Patrilika yenge, Virat abi ve Sayı yengeye baksana. Sence de kendi evlilik yıl dönümlerini kutluyor gibi değiller mi? Hı?
Ablamın ve Ninad eniştenin evlilik yıl dönümlerini tüm kalbimle kutluyorum.
Bu arada ben bir polis memuruyum ya, hırsızlardan hoşlanmam. Ama seni çaldığın şey için affedeceğim.
Ben mi hırsızım? Ne çaldım ki ben? Beni neyle suçladığını sorabilir miyim acaba?
Biri camları açsın. Biber yine alev aldı. Sinirlenince o kadar acı oluyorsun ki bu haline bayılıyorum.
Lafı dolandırıp durma. Açık açık söyle bana, ne çalmışım ben?
Annem ve babamın albümünden gizlice aldığın o mektuplardan bahsediyorum. Ama iyi etmişsin. Çünkü sonunda bu hırsızlığın sihirli bir etkisi oldu. Annemi ve babamı tekrar birleştirdi.
Vay canına. Benimle vakit geçirdikçe ağzın daha iyi laf yapmaya başladı. Aferin sana.
Yenge, eğer Sonali ve ben yıl dönümümüzü böyle kutlasaydık kesin azar işitirdik.
Omkar hem de nasıl? Ama abime baksana nasıl da sarılıyor eşine.
Bir şey söylemek istiyorum. Sonali, Omi, beni dikkatle dinleyin lütfen. Derler ki hatalardan geri dönmek en büyük erdemlerden biridir. Ben de bugün kendimin ve sizlerin yaptığı hataları fark ettim. Bilhassa da biz üçümüz uzun yıllardan beri sürekli Aşvini'ye hep kaba davrandık. Onu sürekli iğneledik, küçük düşürdük. Her fırsatta onu aşağıladık. Her fırsatta. Daha da kötüsü onu bir gün olsun aileden biri olarak görmedik. Ama artık bitti. Bu bir daha olmayacak. Bundan sonra bu evde böyle şeyler yaşanmayacak. Eşim hak ettiği saygıyı görecek. Ve bunu ona hissettireceğiz. Hatalar insanlar için, hepimiz yanlış yapabiliriz. Önemli olan hataları kabul edebilmektir. Ve eğer ki bir hata insana doğruyu gösteriyorsa, o bir hata değil, bir derstir.
Yenge, Omi, sizden tek bir isteğim var. Eşim Ashwini'ye hürmet edin, ona saygı gösterin. Lütfen. Bugünden itibaren kimsenin eşime kabalık etmesine, ona bağırmasına ya da onu aşağılamasına müsamaha göstermeyeceğimi bilin isterim. Hepiniz biliyorsunuz yengenizin bu ailedeki yerini. O bu ailenin her şeyidir. Bu aileyi bir arada tutar. Bu aile gelişip serpilebildiyse bu Ashwini ile mümkün. Onun özverisiyle. Eve kimin para getirdiği önemli değil. Ama hepimiz çok iyi biliyoruz ki bu evde herkesin sadece ve sadece Ashwini sayesinde karnı doydu. Evin bütün işlerini o sırtlandı. Gece demeden, gündüz demeden ve bir gün olsun şikayet etmeden, yorulmak bilmeden çalıştı o. Herkese özveriyle hizmet etti. Ve bunu da yürekten yaptı. Bizim her şeyimizde o ilgilendi. Kimin ne ilacı var ve ne zaman almalı, ne zaman doktora gitmesi gerek, bunları bize hep o hatırlattı. O hiçbir şeyi unutmadı. Benim Ashwin'im hiçbir şeyi unutmaz. O kendi sorunlarını, kendi dertlerini hep görmezden geldi. Ailemiz her zaman birinci önceliği yaptı. Bir gün olsun kendini ön planda tutmayı aklına bile getirmedi. O kadar ki Virat daha karnındayken o zamanlar bile, o haliyle bile bütün gününü mutfakta geçirirdi. Çünkü o zamanlar Sonali daha yeni evlenmişti ve yemek yapmayı bilmiyordu.
Hala da bilmiyor.
Ashwini olmasaydı bu ev yuva olmaz, sadece dört duvar olarak kalırdı. Ama ne var ki hiçbirimiz bu özverisi için, bu adanmışlığı için, bu bağlılığı, bu sevgisi için, bu tarifsiz fedakarlığı için ona bir gün olsun teşekkür etmedik. Ama ben bugün herkesin önünde sevgili karıma, Ashwini'ye teşekkür etmek istiyorum. Her şey için teşekkür ederim. Bu aile için, benim için, hepimiz için tüm yaptıklarına minnettarım. İyi ki varsın.
Ve Aşvini, bugün sana söz veriyorum. Bundan sonra gerek kocana, gerekse bu aileye yaptığın katkıların önemi artık asla göz ardı edilmeyecek. Herkes seni yürekten sevecek ve hak ettiğin saygıyı gösterecek.
Vay canına baba, müthiştin, harika bir konuşmaydı.
Baba, bugün bunu sana gururla söylüyorum. Sen benim babamsın. Benim kahramanım.
Evlatlar da öyledir. Babaların gözünde onun kahramanıdır. Ama ben de gururla söylüyorum ki benim oğlum gerçek bir kahraman. Yaptıkların için sana hep minnettar kalacağım oğlum. Gerçekten. Bugün senin sayende kendime daha çok saygı duyuyorum ama buna sebep olan tek kişi sensin. Yaşadığım bu büyük mutluluğu, bu onuru sadece ve sadece sana borçluyum.
Hiç gelinimizi unutmak olur mu? Biber, buraya gel.
<laughs>
Sevgili biberimin böyle muazzam şeyler yapabildiğini hayal bile edemezdim. Sayı, bugün sanki hayata yepyeni bir başlangıç yapmışım gibi hissediyorum. <laughs> Tıpkı yeni evlenmiş gelin gibiyim. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.